Bizler de mesela Hazreti Peygamber'e ait olduğunu kesin olarak bildiğimiz hadisler üzerinden hareketle mesela ona nispet edilen bazı hadislerin sahih olup olmadığını mesela bunların üzerinden de anlayabiliyoruz. Mesela Buhari ve Müslim'e baktığınızda arkadaşlar burada yüzlerce insanın hadis naklettiğini ama aynı üslubun hakim olduğunu görüyoruz. Yani yüzlerce insan aynı tarzda konuşmaz. Mutlaka üslup farklılıkları olur. Bakın Buhari ve Müslim'e baktığınızda aynı tarzda konuşan tek bir insanla karşı karşıya kalıyorsunuz. Bu Buhari derseniz burada Müslim o zaman aynı tarzda konuşan bir insan mı sorusu cevapsız kalır. Peki kendi hocaları farklı farklı yüzlerce insan, sahabeler farklı farklı insanlar ama hepsinin konuşma tarzı aynı. Dolayısıyla bir, bir üslup birliği yakalıyorsunuz. Bu mesela genel olarak çok sağlam bir delil. Bir dakika, burada bir yanlış ay ve güneşe gelince deme ulaşma yolculuğu mu? Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün çok önemli bir konuyu ele alıyorum. Uydurma hadisler neden var sorusunun cevabını arayacağız. Uydurma hadislerin neden var olduğu konusu aslında zor bir soru değil. Çok normal uydurma hadislerin olması. Neden normal? Daha doğrusu bu konuyu bizim zihnimizde zor hale getiren şey sanki şu. Bugüne kadar meselenin şu yönüne pek temas edildiğini görmedim. Sanki bazı aslı astarı olmayan sözler sadece tarihte Hazreti Peygamber'e nispet edilmiş gibi bir hadise var. Oysa bu olay Hazreti Peygamber'e mahsus bir olay değil. Tarihte meşhur olan, etki alanı çok güçlü olan, karizmatik olan birçok insana söylemediği sözler, yapmadığı şeyler nispet ediliyor. Örnekler verelim. Mesela İmam Gazali'nin gerek Arap dünyasında, gerek Türkiye'de, gerek dünyanın başka ülkelerinde basılan bir kitabı var. Mükaşefetül Kulub. Çok da böyle tatlı bir kitap. İyi vaaz ediyor falan. Böyle ben gençken okumuştum. Böyle lise çağlarımda. Sonra birden öğrendim ki <laughs> meğerse bu kitap Gazali'ye ait değilmiş. Gazali'ye ait olmadığını anlayınca böyle biraz garip duygular içerisine girdim. Ya bu kadar güzel kitap niye Gazali'ye ait değil falan. Yok Gazali'ye ait olsa falan olmaz. Evet bakın her yayın evi basabiliyor böyle bir kitabı. Ama bu hala o kitabı ona mal etmemize yetmiyor. Peki biz mesela böyle bir kitabın Gazali'ye ait olmadığını nereden anlayabiliyoruz? Bunun birkaç yolu var. Mesela sizler bir defa Gazali'ye ait olduğu kesin olan kitapları biliyorsunuz. Mesela İhya-i Ulumuddin diye bir kitabı var ve Gazali'yi tanıyorsanız bu kitabın Gazali'ye ait olduğuna dair hiçbir şüphe yok. Adamın hayatının en önemli ürünlerinden, magnum opus diyebileceğimiz en belki baş eseri yani. Böyle bir eserde baktığınızda Gazali'nin üslubunu anlıyorsunuz. Nasıl yazıyor bunu anlıyorsunuz. Konulara nasıl yaklaşılıyor bunu öğreniyorsunuz. Başka başka bir sürü daha kitabı var vesaire. Sizler bu kitaplara baktığınızda belli bir üslupla karşı karşıya kalıyorsunuz. Şimdi Mükaşefetül Kulüp'e dönüyorsunuz. Mükaşefetül Kulüp'te garip bir üslup var. Sadece hikaye anlatılıyor. Yani herhangi bir mesele tahlil edilmiyor, analiz edilmiyor, kritik edilmiyor. Böyle sadece nakiller var. Güzel hikayeler, ibretlik masallar, ibretlik menkıbeler var. Gazali böyle bir eser yazmazdı. Yani o mutlaka bir nakil yaparsa, bir menkıbe naklederse Mutlaka akabinden işte bunun ne tarafına dair ne söylenebilir gibisinden tahlillere mutlaka yer verir. Kritiklere mutlaka yer verir. Orada mutlaka bir düşünce ameliyesi vardır. Ama bu kitapta böyle bir üslup yok. Peki sadece bunun üzerinden mi biz anlıyoruz bunu? Hayır. Çok daha kritik başka bir konu var mesela. Gazali'den sonra yaşamış insanlardan kitapta nakiller görüyoruz. Bu iyice artık bu eserin Gazali'ye ait olmadığına yönelik çok daha kuvvetli bir argüman sunuyor. Sonra bir de şöyle bir mesela karine var. Gazali genelde yazdığı eserlerinde hemen her zaman işte şu eserimizde şuna temas etmiştik, bunu filan eserimizde anlatmıştık gibisinden eserleri arasında referanslar veriyor. Bu referansların içerisinde böyle bir kitabı göremiyorsun. Yani bu üç tane ayrı ayrı delil Gazali'ye ait olmadığını zaten efendim açığa çıkarıyor. Bu kitabın kime ait olduğuna dair ben Twitter'da bir paylaşım da yapmıştım. Onun altına bir arkadaş yorum da düşmüştü. Kime ait olduğuna dair bir belgeler de sunmuştu bu arada. Maalesef bu kitap Gazali'ye ait değil. Şimdi peki Gazali'ye ait olmadığını anladığımız bu kitap bizi İhya'dan şüphe ettiriyor mu? Madem Gazali'ye ait nispeti sahih olmayan kitaplar var, o zaman demek ki Gazali'nin diğer kitaplarından da şüphe etmeliyiz diyor muyuz? Bu yani çocukça bir yaklaşım olur. Yani böyle bir ciddi bir ilim adamının yaklaşımı olmaz. Başka örnekler verelim. Aristo'nun mesela bir kitabı var. Ekonomika diye basılmış. Hatta Kabalcı bunu Türkçe'ye çevirmiş, basmış. Burada mesela hatta Pseudo Aristoteles metni diye, yani uydurma Aristoteles metni diye paylaşılmış. Klasik dönemde mesela Aristo'ya nispet edildiği halde Aristo'nun olmadığını artık bugün kesin olarak bildiğimiz başka bunun gibi eserler de var. Mesela Plotinos'un Enneadlar kitabının dördüncü ve beşinci bölümleriydi yanlış hatırlamıyorsam. Kitab-ı Rububiye adı altında Orta Çağ'da devamlı Aristo'nun bir kitabı gibi anlaşılmış ve hatta üzerine şerhler yapılmış. Bunun üzerinden Aristo'nun ilah anlayışı inşa edilmiş. Meğerse bakıyorsunuz kitap Plotinos'a ait. Dolayısıyla böyle bir kavram karmaşasına yol açılabiliyor. Veya mesela bakın Ömer Hayyam'ın önümde rubaileri var. Bu rubailerin kaç tanesi gerçekten ona ait? Mesela bu sıkıntılı bir konu. Sonra bakın Aristo'nun yine kendisine ait olduğunu bildiğimiz metafizik kitabı var. Bu metafizik kitabının hangi bölümleri acaba Aristo'ya ait, hangileri değil? Bakın ben bu konuda ChatGPT'ye sorular yönelttim. Hangisi Aristo'nun, hangisi değil gibisinden. Hemen bakalım ne demiş bize sevgili yapay zekamız. Aristoteles'in metafizik kitabındaki hangi bölümlerin Aristo'ya ait olduğu konusunda şüpheler vardır gibisinden bir soru yazdım. O da şöyle demiş. Aristoteles'in metafizik kitabı çeşitli bölümlerden oluşur ve bazı bölümlerin onun kalemi olup olmadığı konusunda tartışmalar vardır. Özellikle şu kısımlar üzerinde durulabilir. Zeta bölümü. Bu bölüm varlık ve varoluş üzerine yoğunlaşır ancak bazı araştırmacılar bunun Aristoteles'e ait olmadığı görüşündedir. Sonra Eta bölümü.
Bu bölümde tasarımlar ve türler hakkında yapılan tartışmalar yer alır. İçeriği Aristoteles'in diğer eserleriyle tam uyumlu olmayabilir. Bakın içerikten yola çıkarak ne yapıyorlar? Aristoteles'e ait olduğu konusunda bazı araştırmacılar şüpheye düşüyor. Kapa bölümü. Burada yer alan bazı kavramlar Aristoteles'in diğer felsefi sistemleriyle çelişebilir. Yine metinler arası bu uyumsuzluktan yola çıkarak bu bölümün Aristoteles'e ait olup olmadığı şüpheli hale. Bu bölümlerin dışında metafizikteki bazı eklemelerin ve sonradan yazılmış bölümlerin de Aristoteles'e ait olmayabileceği öne sürülmüştür. Ancak kesin bir ayrım yapmak zordur ve bu konuda farklı görüşler bulunmaktadır. Felsefi metinlerdeki bu tür tartışmalar genellikle tarihsel bağlam ve metin analizi gerektirir. Yani bakın Aristoteles'in arkadaşlar bu metafizik kitabının genel olarak bir bütün halinde Aristoteles'e ait olduğunda pek şüphe yok. Ama biraz teferruata girdiğinizde bazı bölümlerin dahi yine Aristoteles'e nispeti konusunda bir takım şüpheler doğabiliyor. Bu kitap mesela El Kıstasül Müstakim, Gazali'ye ait mantık kitabı. Gazali'nin mesela nasıl bir anlayışa sahip olduğunu bu kitabından net bir şekilde anlayabiliriz. Çünkü bu kitabın Gazali'ye ait olduğu konusunda hiçbir şüphe yok. Başka bir kitap arkadaşlar Homeros'un meşhur İlyada kitabı. Bakın İlyada kitabı hakkındaki konuyu da yine ben ChatGPT'ye sordum. İlyada'nın Homeros'a ait olduğu konusunda şüphe var mı? Bakın şöyle cevaplamış. İlyada'nın Homeros'a ait olduğu konusunda kesin bir görüş birliği yok. Antik çağlarda eserlerin yazarları genellikle kaydedilmediği için Homeros'un gerçekten bu eserlerin yazarı olup olmadığı konusunda tartışmalar devam etmektedir. Eserin tarihi yapısı ve üslubu gibi unsurlar farklı görüşlerin ortaya çıkmasına neden olmuştur. Bakın yine içerikten yola çıkarak ne yapıyor? Yakalıyor. Bakın bu çok önemli bir konu bu arada. Buna birazdan temas edelim hadisler hakkında. Ancak geleneksel olarak İlyada'nın Homeros'a atfedildiği kabul edilir. Eser milattan önce sekizinci yüzyılda Yunan edebiyatının erken dönemlerinde yazıldığı düşünülmektedir. Güzel. Yani bu kitaplardan bakın bunun gibi birçok eser gerçekten kime ait olduğu konusunda eski dönemlerde sıkıntılar var. Dikkat ederseniz kritik eden insanların kullandığı genel eleştiri yöntemlerinin başında üslup ve yani diğer görüşleriyle, bildiğimiz diğer kitaplarıyla aralarında bir çelişki, uyumsuzluk var mı yok mu meselesinden gidiyor. Bizler de mesela Hazreti Peygamber'e ait olduğunu kesin olarak bildiğimiz hadisler üzerinden hareketle mesela ona nispet edilen bazı hadislerin sahih olup olmadığını mesela bunların üzerinden de anlayabiliyoruz. Mesela Buhari ve Müslim'e baktığınızda arkadaşlar burada yüzlerce insanın hadis naklettiğini ama aynı üslubun hakim olduğunu görüyoruz. Yani yüzlerce insan aynı tarzda konuşmaz. Mutlaka üslup farklılıkları olur. Bakın Buhari ve Müslim'e baktığınızda aynı tarzda konuşan tek bir insanla karşı karşıya kalıyorsunuz. Bu Buhari derseniz burada Müslim o zaman aynı tarzda konuşan bir insan sorusu cevapsız kalır. Peki kendi hocaları farklı farklı yüzlerce insan, sahabeler farklı farklı insanlar ama hepsinin konuşma tarzı aynı. Dolayısıyla bir, bir üslup birliği yakalıyorsunuz. Bu mesela Genel olarak çok sağlam bir delil. Şimdi başka arkadaşlar sorduğum başka enteresan sorular var. Biraz daha böyle eğlenceli olsun diye. Mesela Albert Einstein'a atfedildiği halde Albert Einstein'a ait olmayan sözler. Albert Einstein'a atfedilen ancak aslında ona ait olmayan pek çok söz bulunmaktadır. Yine ChatGPT bize böyle diyor. İşte bazı örnekler. Deli olmak aynı şeyi tekrar tekrar yapıp farklı sonuçlar beklemektir. Bu söz sıklıkla Einstein'a atfedilse de kökeni belirsizdir ve genellikle farklı kaynaklara dayandırılır. Hayal gücü bilgi kadar önemlidir. Bu ifade de sıkça onunla ilişkilendirilse de bu şekilde doğrudan bir alıntı değildir. İkilik evrenin en büyük güçlerinden biridir. Bu tür bir ifade Einstein'ın düşünceleriyle örtüşse de doğrudan bir kaynağı yoktur. Matematik insan aklının en önemli başarılarından biridir. Bu söz de sıkça ona atfedilse de yine doğrudan bir alıntı olarak kabul edilmez. Einstein'a atfedilen bu sözler genellikle popüler kültürde yaygınlık kazanmış ve zamanla onun adıyla özdeşleştirilmiştir. Ancak bu tür ifadelerin kaynağını araştırmak her zaman önemlidir diyor. Son olarak ChatGPT'ye Mustafa Kemal'e ait olmadığı halde ona nispet edilen sözler hangileridir diye sordum. Aldığım dört tane cevap oldu. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bu söz Atatürk'ün düşüncesini yansıtsa da tam bir alıntı değil. Türk öğün çalış güven. Oo, eğer bu dahi Atatürk'e ait değilse işimiz var yani. Atatürk'ün sözleri arasında yer almasa da onun felsefesini yansıttığı için sıkça kullanılır veya bir toplum sanatıyla var olur. Bu da Atatürk'ün sanata verdiği önemi yansıtan bir söylem olsa da doğrudan kendisine ait bir ifade değildir. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Bu söz Atatürk'ün bilim ve akıl konusundaki görüşlerini ifade etse de tam olarak onun söylemi değildir. Bu tür sözler zamanla halk arasında Atatürk'e mal edilmiştir ancak dikkatli bir araştırmayla doğrulukları sorgulanabilir. Hatta başka bir sitede baktım. Beni Türk hekimlerine emanet ediniz sözünün dahi ona ait olmadığını söylüyordu bir araştırmacı. Veya istikbal göklerdedir. Çok araştırmama rağmen ona ait olduğunu bir türlü tespit edemedim diyor. Şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar Albert Einstein, Atatürk, Homeros, Ömer Hayyam, Shakespeare, Shakespeare'e ait olmadığı konusunda bir takım tartışmaların olduğu bir sürü kitap var. Bunu da ChatGPT'ye sorabilirsiniz. Yani matbaanın icat edilmesinden sonra bile birçok yazarın hala hangi kitabın hangisine ait olduğu noktasında şüphe edebiliyoruz. Yani Shakespeare gibi meşhur bir yazarın dahi günümüzde hangi eserin gerçekten ona ait olduğu konusunda bazı tartışmalar yürüyebiliyor. Yani deseniz ki o zamanlar matbaa yoktu, insanlar işte bu eserleri daha sonradan birilerine nispet ediyorlardı. Olay bu kadar basit değil. Çünkü Shakespeare çok etkili bir insan, meşhur bir insan. Tutuluyor. Mesela bir esere diyelim ki revaç kazandırılması isteniyorsa adama nispet ediliyor. Çok satması isteniliyorsa ona ait olmadığı halde ona nispet ediliyor. Aynı durum hadisler hakkında da geçerli. Peki arkadaşlar, biz uydurma hadisleri nasıl tanıyabiliriz? Uydurma hadisler aslında alimler bunların yöntemlerini keşfetmişler. Ortaya koymuşlar. Bakıyorlar mesela Hazreti Peygamber'in üslubunda şöyle bir şey yok. Küçücük bir amele Dağlar kadar büyük sevaplar vaat eden hadisler. Hiçbirisi geçerli değil. Çünkü Hazreti Peygamber'in böyle bir hitap tarzı yok. Biz bunu anlıyoruz, biliyoruz. Dolayısıyla küçücük bir amel yapıyorsun. Karşılığında işte yüz peygambere verilen sevap verilir gibi hadisler aslı astarı olmayan hadisler olmakla maruf. Veya işte Hazreti Peygamber'in haşa böyle bir yemek tarifi yapar gibi namaz kılma tarifleri. Mesela dört rekat namaz kılarsan, o rekatın birincisinde şunları okursan, ikincisinde şunu okursan, işte namaz bittikten sonra da şu duayı şu kadar okursan, şu ismi şu kadar söylersen Allah sana şunu yapar gibisinden böyle tarifler de mesela uydurma hadislerin genel özelliğidir. Veya akla kesin olarak aykırı olduğunu bildiğimiz hadisler varsa bunlar doğrudan doğruya zaten uydurma hadis olur. Fakat şimdi şöyle bir olay var. Bazı insanlar bazı sözlerin düzgün açıklamaları olduğunda onun uydurma hadis olmadığını falan düşünebiliyorlar. Mesela bazı kitaplarda geliyor. İşte dünya öküz ve balık üzerindedir, reddedilmiş. İşte bir alim de çıkıyor, bunun güzel bir açıklamasını yapıyor. Güzel bir açıklamasını yapınca bazı arkadaşlar da bu alim bunun güzel bir açıklaması var, demek ki bu bir hadismiş diye anlıyor. Hadisler böyle tespit edilmiyor. Bir sözün doğru anlamı varsa o hadise dönüşmüyor yani. Bir söz uydurma hadisse anlamı yanlış demek de değil bu arada. Evet, uydurma hadis demek illa peygamber bu sözü söylememiştir demek de değil bu arada. Yani ne demek? Bu sözün Hazreti Peygamber'e teknik olarak nispeti doğru değil. Kısacası bu demek. Sahih hadiste tam tersine bu sözün teknik olarak Hazreti Peygamber'e nispet edilmesi gerekiyor demek. Yani ilim, rivayet ilminin kriterleri çerçevesinde. Yani nasıl ki bizler Aristo'ya işte metafizik kitabını teknik olarak nispet etmemiz, Platon'a işte Republic kitabını, Devlet kitabını Platon'a nispet etmemiz teknik anlamıyla gerekiyorsa, sahih hadis hakkında söylemiş olduğumuz şeyler de bu. Şimdi şu yaklaşım çok acemice bir yaklaşım. Madem Hazreti Peygamber'e nispet edilen bir takım asılsız sözler var, o zaman külliyen bütün hadisleri bir sepete koyalım, atalım, bunlardan kurtulalım. Bu aynı şuna benziyor. Madem Aristo'ya ait bir takım sahte eserler var, o zaman Aristo'nun metafizik kitabını veya işte retorik kitabını, fizik kitabını, işte gökyüzüne dair yazdığı kitabı veya Organon'u hepsini sepete koyalım. Bunların hiçbiriyle uğraşmayalım. Çünkü bazı eserler yanlış bir şekilde Aristo'ya nispet edilmiş. Arkadaşlar, olayın uzmanları çok rahat biliyorlar ki bu eser neden Aristo'ya ait değil? Bu halde bu eser neden Aristo'ya ait? Yani siz uzmanlaştığınız takdirde çok rahat bir şekilde artık bir yerden sonra bunları kavrayabiliyorsunuz. Ayırt etme yetenekleriniz son derece gelişiyor. Bunun bir takım yöntemleri var. Çok zor yöntemler değil. Ha, şu oluyor mu? Oluyor. Onu da söyleyeyim. Yani mesela bazı eserlerin gerçekten filan müellife ait olup olmadığı konusunda her zaman her defasındaki gibi emin olamayabiliyorsunuz. Mesela Mükaşefetül Kulüp'ten bahsettik Gazali hakkında.
Bu eserin Gazali'ye ait olmadığı kesin gibi bir şey. Çok çok düşük bir ihtimal olabilir yani. Teknik olarak bir pay vermemiz gerektiği için onu da söylüyorum. Ama bir de Minhacül Abidin diye bir kitabı var. Abidler Yolu diye çevriliyor mesela. Bu eserin de bence Gazali'ye ait olması çok zor. Bunu da mesela dünya çapındaki büyük Gazali uzmanları bunu tespit edebiliyorlar. E ben de mesela okuduğumda bu eserin Gazali'ye ait olmadığını nacizane tespit ettim diyebilirim. Sezdim. Artık bir yerden sonra o sezgi gerekiyor. Dedim ki bu eser Gazali'ye ait olmamalı. Sonra baktım, araştırdım. Hakikaten eserin nispetinde problemler var. Bu işin uzmanları, mesela Frank Griffel'e sorun. Yani Frank Griffel size hangi eserin Gazali'ye ait olup olmadığını uzun uzun anlatsın. Çünkü bu adam dünyadaki en önemli Gazali uzmanlarından birisi. Bir yerden sonra uzmanlık o sezgiyi size kazandırıyor ve siz sezgisel olarak diyorsunuz ki bu eser Gazali'ye ait olmamalı. Açıklamakta bazen zorlanabiliyorsunuz. Yani ben size Minhacül Abidin'in neden Mükaşefetül Kulub gibi Gazali'ye ait olmayan bir eser olduğunu açıklamakta zorlanabilirim. Onu kolay açıklıyorum ama bu, bu o kadar kolay açıklanmıyor. Aslında bu eser büyük ihtimal Gazali'nin diğer tasavvufi eserlerinden alınıp derlenmiş, ondan istifadeyle yazılmış bir eser olmalı. O bakımdan Gazali'nin ibarelerine çok benzeyen bir sürü ibare var. Ama bazı yerlerde Gazali'den sadır olmayacağını gördüğünüz sözler yakalıyorsunuz ve diyorsunuz ki bu eser en azından bir bütün haliyle Gazali'ye ait değil. Sözün özü arkadaşlar, bilimsel yaklaşım, hadislere dair bilimsel yaklaşım, ya madem orada bir takım problemli hadisler var, bu hadislerin külliyen hepsini biz atalım kurtulalım şeklinde ilerlemiyor. Akademide işler böyle gitmiyor. Bilimsel araştırmalarda işler böyle yapılmıyor. Ne yapıyorsunuz? Her yazarda, her eserde kesin olarak ona ait olduğunu bildiğiniz eserleri diyorsunuz ki bunlar budur. Bu Bu rivayetler kesinlikle, bu kitaplar, bu hadisler kesinlikle filan zata aittir. Bunlar kesinlikle bu zata ait değildir. Ortada tartışmalı olarak kalanlar olabilir ve sizler onun acaba sağ tarafa mı sol tarafa mı ait olduğu noktasında daha ileri çalışmalara yöneliyorsunuz. Ama bizim Türkiye'de maalesef e, bu sloganik olarak ilerlediğinden dolayı, e, bilimsel olarak meseleye yaklaşmayı cesaret edemediklerinden dolayı devamlı ya hadislerin hepsi uydurmadır, yok iki yüz yıl sonra yazılmıştır gibi şehir efsaneleri üzerinden konu ele alınıyor. Bilimsel meseleler ilmi olarak böyle ele alınmaz arkadaşlar. O yüzden daha soğukkanlı davranmak lazım. Umarım bir şeyler unutmamışımdır. Bugünlük herhalde bu konu hakkında bu kadar konuşmak yeter diye düşünüyorum. Hoşça kalın. Bir dakika. Burada bir yanlış ay ve güneşe gelince dene ulaşma yolculuğu mu bu?